Delen mühimmat türleri. Kinetik enerji delici mermiler, yüksek hızda ve saf kinetik enerji ile zırhı deler. Tungsten veya zayıflatılmış uranyumdan yapılan uzun ve ince bir mermi, hedefe çarptığında yüksek yoğunluğu sayesinde zırhı deler ve içeri girerek hasar oluşturur. Mermi namludan çıktıktan sonra bin beş yüz ila bin sekiz yüz metre bölü saniye hızla hareket eder. Dış kılıf, namludan çıktıktan sonra ayrılır ve sadece yoğun metal çekirdek kalır. Zırha çarptığında kinetik enerji yoğunluğu sayesinde zırhın içinde delik açar. Zırhın içinden geçerken çok yüksek sıcaklık ve basınç üretir. Bu da tank içindeki personeli etkisiz hale getirir. Bunun dışında kimyasal reaksiyonla zırhı delebilen mühimmat ve delici patlayıcı mühimmat olmak üzere toplam üç çeşitte incelenebilir. Tank zırhlarını delmek için yeni mühimmatlar geliştirilirken tanklar da gelişmiş zırhı sistemleri ve koruma önlemleriyle bu tehditlere karşı koymaya çalışıyor. Bu konu hakkında daha detaylı bilgiler istiyorsan kırmızı kutucuğa tıkla. Ama daha öncesinde abone olmayı unutma.